Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız görmeyeli?
İyiyiz efendim. Sizleri sormalı.
İyiyiz, özleştik valla. Çok yoğunsunuz değil mi?
Aynen. Vallahi Selda Hanım, bir taraftan ulusal kanallar her gün yayınlar, röportajlar, bir taraftan yazılı basının soru ve sorunlarına cevap vermeye çalışıyoruz. Bir taraftan biliyorsunuz gazeteler var, gazetemiz var, oraya yazı yetiştirmeye çalışıyoruz. Yıl sonu zaten yani sosyal güvenlik uzmanlarının, hukuk insanların, mevzuat insanları zaten çok yoğun olurlar. Biz de aslında bu sene çok erken başladık tabii. Yani Eylül ayı itibariyle tartışmalara başladık. Bakalım yani Kasım ayı daha bitmedi. Aralık ayı çok çok daha yoğun geçecek. Bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza, vatandaşlarımızı neler bekliyor.
Evet, merakla bekliyoruz.
Aralık ayı.
Bir taraftan profesyonel danışmanlık da veriyorsunuz değil mi?
Evet tabii, yani bizim aslında danışmanlık tarafımız daha çok kurumsal danışmanlık, yani bireylerle ilgili ben ve ekibim elimizden geldiği kadarıyla aslında vatandaşımıza destek olmaya çalışıyoruz. Yani sorularına cevap vermeye gayret ediyoruz. Yazılarımızla bilgilendirmeye, işte videolarımızla yine aynı şekilde bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ama tabii son dönemlerde bizim de bilmediğimiz, böyle soru işaretinde kaldığımız birçok şey var. Özellikle EYT konusu, işte bu akşam konuşacağız. Neler olacak, neler gidecek. Biraz <laughs> dengeler yine değişti. Hani böyle bir kaba tabir var ya, Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtıldı diye.
Gerçekten mi? Var mı öyle bir denge değişikliği? Tahminimizin dışında gelişen bir şeyler olabilir mi? Herkesin tahmini böyle tek gibi duruyor da.
Vallahi aslında yani çok uzun yıllardır konuşuyoruz. Defalarca her seçim öncesi bu biliyorsunuz defalarca raftan indi, önümüze geldi, çalışmalar yapıldı. Bu sene tabii ilk kez artık bu kadar hani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik noktası oldu. Aralık ayı hep işaret edildi. Sayın Çalışma Bakanı Vedat Bilgin de hep Aralık ayını işaret etti. Bir ara Ocak 15'e kaydı. Sonra tekrardan geri geldi. Aralık'ta açıklayacağız dendi. Tabii çok farklı şeyler konuşuldu. Prim gün sayıları konuşuldu, yaş şartları konuşuldu. Bir ara eski Çalışma Bakanı, Çalışma Bakanlığı yapmış Jülide Sarıeroğlu çıktı, dedi ki benim açıklamam doğru olmadı ama 1 milyon kişi yararlanacak dedi. Şimdi Çalışma Bakanımız çıktı, dedi ki 1,5 milyon ama hangi şartlarda olacağını çok açıklamadı. Birçok farklı uzman birçok farklı yorum yaptı. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Yani herkes biraz farklı taraftan alıyor. Biraz hani işimize nereden geliyorsa, nereyi duymak istiyorsak bazen buna kızıyorlar. Ama nereyi duymak istiyorsak, ne olmasını istiyorsak aslında biraz oradan yorum yapılıyor. Ama yani benim hep söylediğim, daha önceki yayınımızda da konuştuğumuz bir konuydu aslında. Yani bu konu, bu çalışmalar daha önceki yıllarda yapıldı.
Şimdi yeniden teknik çalışmanın biz Eylül ayında, Ekim ayında bittiğini biliyoruz. Madem bu çalışmalar bitti, neden Aralık ayı? Şimdi neden Orta Doğu'da kartlar <laughs> yeniden dağıtıldı? Şimdi oyunun planları niye bozuldu? Bu sefer işveren devreye girdi Selda Hanım. Yani geçtiğimiz hafta ve bu hafta işveren tarafından önce Türkiye İşverenler Sendikası'nın, sonrasında Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin, sonra Bankalar Birliği'nin farklı farklı açıklamaları ve Çalışma Bakanlığı'ndan talepleri ortaya çıkmaya başladı. Bakalım tabii bakanlık bu tepki, yani bu taleplere nasıl bir cevap verecek? Bir taraftan da vatandaş şunu sormakta çok haklı, EYT'liler. Kardeşim bunun geldiği cayır cayır belli. Yani artık Aralık ayı işaret edilirken son dakika ne oldu da işveren tarafı devreye girdi ve bu taleplerle karşısına geldi. Tabii o ayrı bir konu ama bu talepleri de neler oluyor onların hepsini konuşacağız tabii.
Evet. Şimdi o zaman madde madde gidelim. Ortak soruları var herkesin, hepimizin kafamızdaki.
Tabii.
Mesela ben de EYT'li olduğumu düşünüyordum ama böyle bir 360 gün gibi şeyim var.
Evet.
Günüm var daha dolmasına. Borçlanmalardan başlayalım o zaman. Madem böyle bir örnekle başladım. Borçlanmayla EYT'li nasıl olunur? Pek çok insan diyor ki tüh ben yakalayamıyorum. Ama nasıl olacak o borçlanmayı biraz açalım.
Tabii şimdi herkes yani 4.6 milyon, 4,5 milyon kişiden bahsediyoruz. Şimdi 1 milyon, 1,5 milyon sayı konuşuluyor. Diyorum ya bu sürecin içerisinde o kadar fazla şey konuşuluyor ki geçtiğimiz ay içerisinde birkaç yorum geldi. Dediler ki borçlanmayla emekli olamayacaksınız. Yani EYT kapsamında olamayacaksınız. Çıktık defalarca anlattık. Birçok uzman anlatmaya gayret etti. Dedi ki yani borçlanmayla nasıl EYT kapsamında? Borçlanmanın amacı budur zaten. Yani çalışmadığınız, boşta kalan süreleri Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan para karşılığı satın almaktır zaten bunun karşılığı. Yani kişilerin şu an boşta geçen primleri varsa ve bu hakları, yani askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması, fahri doktorluk süresi, cezaevi tutuk evlerinde geçen süreler, bu borçlanma hakları varsa bu süreleri borçlanarak evet prim gün sayılarını arttırabilirler. Buradaki eksiklerini tamamlayabilirler. Biz zaten sadece emeklilikte yaşı takılanlar için değil, emeklilik bekleyen, emeklilikte prim gün sayısı eksik olan herkes için biz bu borçlanma tiplerini hep söyleriz ve yıl sonunda ucuz borçlanmak için son fırsatlar deriz. Yani baktığınız zaman şu an 40 günlük ucuz borçlanmak için, artık ucuz da değil, hani onu söylemek gerekir ama hani bu böyle dilimize pelesenk olmuş bir konudur. Çünkü her yılbaşı biliyorsunuz 1 Ocak 2023 tarihiyle yeni asgari ücretimiz devreye girecek ve 1 Ocak 2023'ten sonra bu borçlanmayı bırakmaları halinde yeni asgari ücret üzerinden borçlanacaklar ki konularımızdan bir tanesi de biliyorsunuz çok kıymetli konulardan bir tanesi asgari ücret ne olacak? Orada da tabii beklentiler çok yüksek. Cumhurbaşkanımızın ve işte hükümet kurmaylarının Çok ciddi bir zam yapacağız ve söylemleri, enflasyonun durdurulamaması gibi gibi detaylardan dolayı aslında asgari ücretlimizin, sadece asgari ücretlimizin değil, milyonlarca çalışanın gözü kulağı yapılacak asgari ücret zammında. Şimdi tabii asgari ücret apayrı bir konu ama biz borçlanmalardan es geçmeyelim. İşte bu borçlanmalar bugün 6.471 lira olan, yürürlükte olan, geçerli olan asgari ücretimizin üzerinden 31 Aralık 2022 tarihine kadar başvuru yapılması halinde bu rakam üzerinden borçlanılacak. Eksik prim gün sayısı olanlar, emeklilik için gün sayanlar veya işte boşluktaki primleri olan kişilerin bu borçlanma taleplerini bu tarihe kadar yapmaları gerekiyor. Evet, bu sayede de emeklilikte yaş takılan kapsamına girebiliyorsa bu primlerle, evet, bu borçlanmaları yapmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet. Peki o zaman 31 Aralık'a kadar böyle bir süre varsa Aralık'ta açıklanmasını bekliyoruz EYT'nin, değil mi?
Zaten yani EYT'nin şu an yol haritası, evet, dediğim gibi artık Çalışma Bakanı Aralık'ta açıklayacağız dedi. Tabii bu tarafta niye Aralık? Kamu maliye bütçesi de tabii tartışılıyor mecliste. 2023 bütçesi ne olacak? EYT kapsamı bu bütçenin içerisine girecek mi? Ne kadarlık bir bütçeyle girecek? Tabii bu çok önemli. Tabii burada bir silsile var. Yani bir onay silsilesi olacak. Hala Cumhurbaşkanı onayına sunulmuş bir yasadan veya yasa taslağından bahsedemiyoruz. Hala çok gizli yönetiliyor. Dediğim gibi önce Cumhurbaşkanı onayına gidecek, sonra TBMM'ye gidecek, orada kanunlaşacak, yasalaşacak, genelgeleri ve uygulaması başlayacak. Emeklilikte yaş takılanlar artık yani kanun ne zaman da hani çıkacak değil, biz ilk maaşımızı ne zaman alacağız cümleleri ve beklentileri, soruları gelmeye başladı. Tabii şu an o takvimi görebilmek, o takvimi söyleyebilmek de çok zor. Şimdi Ocak ayında geldiğini varsaydığımız zaman, şimdi 15 Ocak'ta başvurmanızla 30 Ocak'ta başvurmanız arasında aslında hiçbir fark yok. Çünkü emekli maaşı takip eden ay itibariyle başlar. Yani bu konu eğer Şubat'ta devreye girerse ilk maaşlarını Mart ayı itibariyle alacaklar. Durum eğer sekerse, yani bu aylar ötelenmeye devam ederse emeklilikte yaş takılanlar bu maaşlarını o kadar bir ay sonra geç almaya başlayacaklar.
Yani yürürlüğe girme tarihi önemli değil mi bu kanunun?
Bakalım takvim nasıl gerçekleşecek?
Yürürlüğe girdikten sonraki yaptığımız başvuruda işlemeye başlayacak emekli maaşı.
Tabii yani buradaki başvuru tarihi, yani Ocak ayında bu iş yasalaşır ve başvurular başlarsa emeklilikte yaş takılanlar ilk maaşlarını 1 Şubat itibariyle bağlanacak. Tabii ki burada şöyle de bir durum var. Yani milyonlardan bahsediyoruz burada, yüz binlerce kişiden bahsediyoruz.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun zaten hani maaş bağlama süresine baktığımız zaman işte bir ay, 1,5 ay, bazı şehirlerimizde yaklaşık 2 ayı bulan maaş bağlama süreleri var. Şimdi bu kadar çok vatandaşın da talepte bulunacağını dikkate alırsak buradaki süreler uzayabilir. Ama emeklilikle ilgili yani hak etme tarihi dediğimiz 1 Şubat itibariyle başlar. Şubat'ta yasalaşır ve başvurular başlarsa o zaman 1 Mart 2023 itibariyle emeklilikte yaş takılanlar buradaki emekli maaşlarını hak etme süreleri bu tarih itibariyle başlayacak Selda.
Evet. Peki o zaman genelde en merak edilen konulardan biri yaş şartı.
Evet.
Yani böyle bir şey gelir mi acaba? Yani EYT yasasında yaş şartı gelme ihtimali var mı?
Yani zaten bunun adı emeklilikte yaşa takılanlar.
Evet, evet.
Yani <laughs> ya bir kez daha bir yaş şartı getirilir mi? Yani diyorum ya, çok şey konuşuldu, çok formül konuşuldu. Yani Almanya modelleri, Finlandiya modelleri, Avusturya modelleri, birçok formülü konuşuldu. İşte kadında 7200 gün, erkekte 9000 gün. Bunu duyunca emeklilikte yaş takılanları tüyleri diken diken oluyor. Bir de emeklilikte prime takılanlar olacak deniyor. Diğer taraftan tabii işte belirlenen bir yaş haddi var. O yaş haddinden 3 yaş indirelim, 5 yaş indirelim diye bazı formüller masadaydı. Tabii emeklilikte yaş takılanlar bunların hiçbirini istemiyor. Yani 1999, 8 Eylül 1999'daki 4447 sayılı kanun tamamen iptal edilerek bu kanun öncesindeki yasal haklarının verilmesini istiyorlar. Tabii burada niye hani böyle bir kanun olacaksa, böyle bir şey olacaksa aslında bakanlık bu kadar bekler miydi? Seçim öncesi bu kadar ciddi oy potansiyeli olacak bir topluluğu sevindirmek aslında bu kadar kolayken ve bu kadar yakınken niye hükümet bunu yapmasın, bunu açıklamasın gibi soru işaretleri devreye giriyor. Yani evet, 99'daki kanunu iptal ettik demek gayet kolay bir konu. Bazen dediğim gibi doğruları söylemek de çok farklı tepkilerle karşılaşabiliyoruz Selda Hanım. Yani daha önceki yayınlarda da biliyorsunuz. Herkesi memnun edebilmek çok kolay bir konu değil. Bakın şimdi seçim öncesi kimler neler bekliyor? Asgari ücreti bekliyoruz. Yani ciddi bir asgari ücret bekliyoruz. Staj mağdurları bekliyor. Bağkur tescil mağdurları bekliyor. Sigorta başlangıcı öncesi doğumları olan anneler bekliyor.
Askerlik yapanlar.
Taşerona kadro bekliyor. Askerlik yapanlar hizmetlerinin buradaki askerlik borçlanmasının değil, hani kendileri tarafından değil devlet tarafından ödenmesini bekliyor. 253 milyar TL'lik vatandaşın devlete borcu var. Hem işveren tarafı hem vatandaş tarafı yapılandırma bekliyor. Şimdi otomobilde matrah indirimi bekleniyor. Vergilerde indirim, vergi matrahlarında arttırım bekleniyor. Vatandaşın ödediği vergilerde indirim bekleniyor. Bakın herkesin bir şey bekliyor. Seçim öncesi bunları verebilir misiniz? Hepsini verebilirsiniz. Atış serbest.
Hepsini verebiliriz. Ama gün sonunda seçim sonrası hani bunlar nasıl dönecek bize? Bu bütçeler nasıl vatandaşın sırtına yüklenecek? Veya gerçekten Sosyal Güvenlik Kurumu bu maaşları ödeyebilecek bir noktaya gelecek mi? Bu kadar aktif prim yatıran kişiyi emekli edip bu emekli maaşları ne olacak? Yani ben her zaman şunu söylemeye çalışıyorum. Evet, emeklilikte yaş takılanların hakkı mıdır? Hakkıdır tabii ki. Ama bu hakkı verirken siz emeklilikte yaş takılanların aynı zamanda bugün Selda Hanım'ın, Mert'in emeklilikte aylık bağlama oranını %28'lere kadar düşürüp emekli maaşını satın alma gücünü kaybettiriyorsanız o zaman aslında bu bir müjde değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum ama bu anlatılırken bazen ya ben yanlış cümleleri seçiyorum veya diyorum ya vatandaş aslında bunu anlamak istediği gibi anlamaya çalışıyor. Yani buradaki konu bakın, Türkiye'de şu an 1.9 milyon vatandaş, 1.9 milyon vatandaşımız en düşük emekli maaşı olan 3500 lirayı alıyor. 3500 lira. Bakın bugün asgari ücret 5500 lira. Açlık sınırı yeni rakamıyla beraber 7340 liralara dayandı. Açlık sınırının yarısı emekli maaşı alıyor bu ülke. Şimdi son verilere baktığımız zaman emekli olacağız. Devlet garantisi olacak. Eskiden emekli maaşlarıyla, emekli ikramiyeleriyle evler, arabalar alınabiliyormuş. İnsanlar hayatlarını garanti edebiliyorlarmış bu noktada. Bugün bırakın ev, araba almayı kıdem tazminatınıza veya emekli ikramiyenizle yanından geçemiyorsunuz bu noktada.
Evet.
Şimdi buradaki süreçler, şimdi emekli maaşlarına baktığımız zaman Türkiye'de emekli maaşı ortalaması 4600 lira. Yani hala asgari ücretin altında bir emekli maaşından bahsediyoruz. Emekli olan kişiler çalışma hayatından kaçamıyorlar ki Selda Hanım. Çalışma hayatının içerisinde tekrardan ya kayıt dışı çalışıyorlar, sigortası çalışıyorlar, elden ücretlerle çalışıyorlar. Bakın en son meclise verilen gensoru teklifinde burada emekli olup çalışma hayatının içerisinde olan şu an 8 milyon vatandaşımızın oldu. Bakın 9.6 milyon resmi emeklimiz var. Toplamda dul yetim maaşı alanlarla beraber 13,5 milyon bu sayı. Bunun 8 milyonu çalışma hayatının içerisinde devam ediyor. Niye? Yetmiyor. Hayat standartlarına bu emekli maaşı yetmiyor. Şimdi emeklilikte yaş takılanları getirirken aylık bağlama oranlarının yükseltilmesi lazım. Emeklimizi gerçekten refah standartları içerisinde yaşatacak bir rakamı veriyor olmamız lazım. Yoksa kanunu geçirdik, geçirdik ama bir parmak bal çalarak kanunu geçireceksek hiç geçirmemek daha iyi.
Evet, yani ömür boyu alacağım akmasa da damlar mantığıyla az da olsa o alacağı maaşın yine de bir para olduğunu söylüyorlar. Bu arada Şahin Erdem diyor ki tebrik ederim Mert Başkan, mükemmel analiz yapmışsın diyor.
Doğru tabii ki.
Emeklilik mantıklı değil, verilen para para değil.
Tabii şunu diyebilir karşı taraf, der ki yüksekten yatsaydı primlerin güzel para alırdım. Bugün 8 bin lira çıkan da var, 4500 çıkan da var emeklisi. Ama sonuçta işveren yani sonuç, sahip olduğu yetenek ya da yaptığı meslek herkesin değişiyor.
Tabii şimdi şöyle bir durum var. Yani çok amiyane bir tabirle hani tabirim maruz görsünler ama ne kadar ekmek o kadar köfte hikayesine gidiyor bu konu aslında. Siz prim havuzunuza ne kadar fazla yatırıyorsanız, biz her zaman bunu anlattık siz de programlarımızda.
Hmm.
Sosyal güvencenin, sigortanın kıymetini bil, elden değil, bunun tamamının ücretine yatmasını talep et. Bunlar önemli bir konu. SGK prim havuzuna, hizmet dökümüne ne kadar fazla prim yatırırsanız o kadar bu işin size emekliliğinizde, yaşlılığınızda geri dönüşü o kadar fazla olur. Yani kurum sizin priminizi ne kadar yıl, ne kadar fazla değerlendirirse o kadar emekli maaşınıza etkisi fazla olur. Bakın şu an geçtiğimiz ay bir emekli maaşı bağladım. Yani üst düzey bir yöneticimize bağlanan emekli maaşı 26.340 lira.
Oh.
Bakın 26.340 lira. Bugün eğer asgari ücret zammıyla, yeni yıl zammıyla beraber neredeyse yani 40 bin liralara kadar Sosyal Güvenlik Kurumu emekli maaşı ödeyebilir. Şimdi aradaki farka bakarsanız birisi 3500 lira alıyor, biri 26 bin lira alıyor. Tabii diğeri hayatı boyunca çok ciddi primler ödüyor Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Bunun da karşılığını yüksek emekli maaşıyla alıyor aslında.
Evet, o yüzden de takip etmek lazım aslında. İşveren sigortamı yaptı, tamam yaptı da arada böyle ne kadar yatıyor, hak arama meselesinde de biz birazcık şeyiz yani çekimser kalıyoruz.
Doğru. Evet.
Bu arada E-Devlet bize yeterli bilgiyi veriyor mu EYT ile ilgili? Yani orada TC'mizi giriyoruz, bakıyoruz ne kadar ücret alacağım, ne zaman emek, yani eskiden ne zaman diye bakıyorduk da EYT olursa diye. Yeterli mi sizce oradaki bilgiler?
Şimdi E-Devlet tabii E-Devlet noktasında Sosyal Güvenlik Kurumu'nu tebrik etmek lazım. Çünkü E-Devlet'te gerçekten en fazla uygulamayla vatandaşa en fazla hizmeti veren kurum Sosyal Güvenlik Kurumu, Çalışma Bakanlığı. Şimdi E-Devlet üzerinde biz başından beri EYT gerçekten böyle ayak sesleri duyulmaya başladığından beri biz hep şunu söylüyoruz. Hizmet dökümleri, yani bu zaten bugün açılmadı aslında bu hizmet dökümleri vatandaşın kullanımına ama tabii şu an kıymetli hale geldi. Hizmet dökümlerini lütfen incelesinler E-Devlet üzerinden.
Tabii.
E-Devletleri yoksa bağlı bulunan Sosyal Güvenlik Merkezi'nden de sigortalı tescil servisinden bu hizmet dökümlerini temin edebilirler. Bir, sigorta başlangıç tarihlerine bakacaklar. Şu an mesela herkes bana şöyle geliyor. 98'de bir yerde çalışmıştım Mert Bey ama primim yatırılmamış. Yahu diyorum ki 1998'den bugüne 24 yıl geçmiş. 24 yıldır hiç bakmadın mı sen o hizmet dökümüne? Şimdi burada hizmet tespit davası açılabilme sürelerinin, yani hak düşürücü süre dediğimiz 5 yıldır.
Yani hakim ilk elinizde bir kanıtlayıcı belge yok ise zaten dava açamazsınız. Burada hizmet dökümlerine bakıyorlar. İlk başlangıçta başka birinin ismi gözüküyor. Hizmetlerde başka kişilerin hizmetleri karışmış olabiliyor. Staj dönemlerini, şimdi stajyerler de mesela çok uzun süredir bekliyorlar. Onlar da bu hak mağduriyetlerinin giderilmesini bekliyorlar. EYT kapsamında onlar da haklı olarak bu serzenişlerini sürekli dile getiriyorlar. Staj başlangıcını görüyor, diyor ki ben EYT'liyim. Halbuki o staj başlangıcı. Veya sigorta başlangıcı evet E-Devlet'te yazıyor ama karşılığında prim yok. Yani sigorta girişi yapılmış ama primi ödenmemiş işveren tarafından. Şimdi bu da çok önemli ve çok ciddi bir sorun sigortalı için. Yani EYT kapsamından önce evet bunların hepsinin bir incelenmesi lazım. Prim gün sayılarına bakılması lazım. Borçlanma kapsamıyla ilgili eksik günleri var mı? Bunların hepsinin bakılması lazım. Dediğim gibi yani burada profesyonel danışmanlık hizmeti alabilirler. Bu işi yapan sosyal güvenlik uzmanları var. Sosyal Güvenlik Kurumumuzda yetkili memurlarımız da burada emeklilik servisindeki kişiler de, yani Sosyal Güvenlik Kurumu bunun için var. Oradaki memurlarımız da vatandaş için çalışıyorlar. Oralardan da destek alabilirler. Yalnızca hani profesyonel danışmanlığa yönlendirmek de bana çok doğru gelmiyor. Ama dediğim gibi bu işi yapan, hakkaniyetiyle yapan kişiler de var. Onlardan da destek alabilirler. Ama kendileri de vatandaşımız bu noktada kendileri de bu bilgileri takip ederek, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan destek alarak, Alo 170 hattını arayarak bu süreçlerini yönetebilirler Selda Hanım.
Evet. Şimdi bir de bir dönem SSK, sonra da SGK, sonra da işte Bağkur'dan prim ödenen kişiler var.
Evet.
Onlar da nasıl oluyor? Bu emeklilikle ilgili yine bir karışıklık var. İkisi birleştirildi mi?
Evet, evet.
Bağkurlu olarak mı emekli olacaklar? Şu an mı önemli? Orada nasıl bir şey var, düzenleme var?
Şimdi diyorum ya, burada Çalışma Bakanlığı'nın yapmış olduğu bazı açıklamalar, yani Çalışma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar zaman zaman yani bizler bile anlayamadık. Yani bu işin uzmanları diye yorum yapan insanlar bile anlayamadık. Bakan ne demek istedi acaba veya bu konu nereye gelecek diye. Vatandaşın kafasının karışması gayet normal. Şimdi az önce bahsettim stajyerlerle ilgili. Eylül ayında, Ekim ayında Çalışma Bakanı dedi ki stajyerlerin bu sorunu biliyoruz masamızda, biz bu konuyu çözeceğiz dedi. Şimdi stajyerlerde bir umut ışığı yandı. Sonrasında bir ay sonra dediler ki staj konusunu şu an çözmeyeceğiz, masamızda değil. Yahu bir ay önce bunu söylemiştiniz. Yani yaklaşık 1.8 milyon staj mağdurundan bahsediyoruz. O zaman insanları niye ümitlendirdik? Şimdi sonra yine bakanımız çıktı, dedi ki şimdi normal şartlar altında emeklilikte yaş takılanlar biliyorsunuz 1999 8 Eylül 1999 öncesi girişi olanlar işte 5000 günle emekli olacaklardı. Sonra kademeli bir emeklilik tablosu geldi. 5000 günden 5975 güne kadar ve bir yaş haddi getirildi. Şimdi burada sınır 5975 gün.
Bağkurlu'da kadında 7200 gün, erkekte 9000 gün. Yani Bağkurlu hem aylık bağlama oranları hep en düşük kurum ve baktığınız zaman da prim gün sayısı en yüksek kurum oldu. Sayın Bakanımız dedi ki Bağkur'da da böyle bir eşitsizlik var. Biz bu eşitsizliği gidereceğiz dedi. Şimdi Bağkurlularda da bir umut doğdu. Çünkü gerçekten Bağkur kapsamında kadında 7200 gün, erkekte 9000 günü doldurmayan ancak EYT kapsamında yaş tutan Bağkurlularımız var. Onlar da sevindiler. Acaba bir eşitleme gelecek mi? Bakanlık böyle bir çalışma şu an daha açıklamadı. Yani şimdi Bağkurlu bir kişimiz ne kadarlık bir prim gün sayısı eksiği var, ne kadar bir prim gün sayısını tamamlaması lazım, ne kadar borçlanma yapması lazım, bunları bilmiyor şu an. Çünkü böyle bir eşitlenme olacak mı olmayacak mı daha şu an bu da belli değil. Sadece Çalışma Bakanımızın yapmış olduğu bir açıklama var. Tabii bu tarafta kişiler nereden emekli olacak? Bunun hesabını yapmak aslında kolay. Yine hizmet dökümünü incelemesi lazım kişilerin. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu, siz SSK'da ve Bağkur'da hizmetleriniz geçebilir. Memur da olmuş olabilirsiniz aynı zamanda. Bir banka sandığında da çalışmış olabilirsiniz. Var böyle örnekler, yani 4 farklı sigortalılık statüsünde çalışmış kişiler var. Burada diyor ki ben senin hizmetinin son 7 yılına bakarım. Son 7 yılda 1261 gün, yani 3,5 yıldan bir gün fazla o 1261 güne denk gelir. Hangi kurumdan geçtiyse o kurumdan ben seni, yani o sigortalılık statüsünden ben seni emekli ederim diyor. O yüzden burada kişiler hizmet dökümlerinde bu sürelerine bakacaklar. Hangi sigortalılık statüsünde, yani Bağkur mu, sigorta mı, emekli sandığı mı, bu statülere bakarak buradaki prim gün sayısı şartlarını, şu an mevcuttakini dediğim gibi eşitlenip eşitlenmeyeceğini veya hangi şartlarda eşitleneceğini bilmediğimiz için bu statülere bakacaklar. Buna göre eksiklerini tamamlamaya çalışacaklar veya emeklilik planlamalarını buna göre yapacaklar. Diyorum ya, yaş kanunu da çıksa, prim gün sayısı da çıksa, kanun da iptal edilse, yarın yasa çıktığı zaman herkes emekli olmayacak. Bu bir projeksiyon, yıllara dağılacak. Yani bugün 1999 1 Ocak, diyelim ki 1 Şubat 1999'da işe girmiş bir erkek sigortalı. EYT'li mi? Evet, EYT'li. Ama 25 yıllık sigortalılık süresini 1 Şubat 2024 tarihinde tamamlayabilecek. Prim gün sayısını tamamlamış olabilir. Yaş haddini de ortadan kaldırırsak 25 yıllık sigortalılık süresi lazım. Bir erkek sigortalı.
O benim işte. O benim işte. Mesela benim bir yılım var görünüyor.
Evet, 20 yıllık kadın da 20 yıllık sigortalılık süresini doldurmak zorunda. Erkek de 25 yılını doldurmak zorunda. İşte diyorum ya, bu bugünün işi değil sadece, bu bir projeksiyon ve yıllara dağılacak, yıllara sirayet edecek bir uygulama olacak emeklilikte yaş takılanlar kanunu yasalaştığı zaman.